Arkadaşlar hepiniz kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Yanımda Kadir var. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk Hakan.
Bu kaçıncı denememiz?
Sanırım üç.
<laughs> Sanırım üç. Neyse, nereye gidelim?
Bilmem.
Bir şuraya inelim hemen ya. F'ye basalım da. Hemen.
Bekleyiver sonra ben de
Kaç kişi atladı? bir, iki, üç, dört. Tamam ya. Biraz adam var.
hallederiz.
Ha, hallederiz.
Halledemeyeceğim.
Birinci miyiz?
Hallederiz. Birinciyiz tabii ki. Gel buraya gel. Benim yanıma gel.
Her zamanki geliyorum.
Benim yanıma. Sattım.
Nereye?
Sağda bir kişi var.
Tamam.
Fazla kişi.
Tamam, ben de yanındaki eve geldim. Hemen.
Hey.
Ne buldum?
F P S sorunu benim.
Nerede bunlar? F P S kendine gelse güzel olacak.
Ben de az önce F P S sorunu.
Bombaları alıyoruz. Tamam, ay. Güzel.
Oğlum bak çok drop yiyorum ha.
Ben de. Yok, düzeldi benimkisi. Neredeler? Neredeler?
M dört var, Scar var.
Scar var ya, gerek yok.
Okay.
Bir an önce adam görmem gerekiyor. Nereye indiklerini ben tam görmedim ha. Ona göre. Yanına geleyim hatta. Beraber takalım.
Gel o taraflara ya. Bu taraflara hiç kimse atlamadı neredeyse.
Öyle mi? Çıkabiliyoruz mu? Ee, göremedim. Parçaları alalım da. Hmm, üç beş kişi atladığı için çatışmalar ya. Çatışın artık. Emrediyorum.
İşte bizden koşacağım işte.
Değil mi? İki pro gelince
İşte ya. Ben de olsam ben de başka bir tarafa doğru atlarım. Hatta baktım son ikiye mi kaldım? Hemen kendimi öldürdüm. Bu işkence çok.
<laughs> fazla zorlamasın.
Aynen aynen. Çok uğraştırmayayım diye. Yani şimdi ben o adamı ateş ederken benim mouse'umun ömrü azalıyor biliyorsun değil mi?
Tabii ki.
Oğlum şu an var ya elimde tam böyle yakından fena işe yarayacak silahlar var.
M P beş.
M P beş full'e yakın, bir de Scarlet var full.
Güzel.
Sadece M P beş K için susturucudur, alev gizleyicidir. Öyle bir şey lazım şu an.
Buluruz ya. Rahat ol.
Buluruz.
Abi bir an önce adam lazım. Birazcık savaşak. Ben gene her zamanki gibi rushlıyorum. Ve ölüm.
yedi altmış iki beş elli altı lazım mı?
Yok, bende fazla var. Ben atayım hatta.
Yok.
F P S'im bir düşüyor gibi ama.
Bundan sonra dikkat. Acaba vektör mü alsam lan U M P yerine, M P beş K yerine?
Sana kalmış. O da yakından etkili.
Kurşun yakından fena etkili.
Bayağı. Kardeşim adamlar nerede? Buraya üç beş kişi atladı ya.
Atladı atladı. Ortalarda gezsek direkt tararlar. Burası temizlenmiş galiba.
Hadi be, atlayamadım.
Kaskın falan iki seviye değil mi? Kaskın dediğin.
Yelek lazım. Yelek.
Yelek.
Var mı? Orada.
İki seviye görmüştüm ben bir yerde ama. Bir dakika. Buradalar sanırsam. Az önce ses.
Neredeler?
Enerji falan var mı?
Var ya. üç tane.
Bende dört tane var.
Oğlum nerede lan bunlar? Şaka gibi.
Oh.
Alan yavaştan geldi. Zıpla şuraya.
Bence biz alana doğru kayalım.
Tamam, daha zıplayamıyoruz. Biz kesin sonuncuyuz.
Şu anda tek korktuğum şey, bak böyle geziyorum ve tek ananı satayım.
Evet.
<laughs> Korktum lan.
<laughs>
<laughs> İyi yaşa.
Eyvallah. Susturucu lazım mı lan?
Olur. Alırım. Biliyorsun.
Bunda çok mermi var ya.
Susturucu fantezim var benim.
Gel.
At bakayım.
Al.
Güzel.
Of, ekran hep salya oldu ya.
Temizdim.
Gel bir tane daha atayım istiyorsan susturucu.
At at onu.
Attım.
Nerede oğlum bunlar? Tek gideceğiz ama hayırlısı.
Hayırlı.
Gel gel, bir şey yok orada. Vektör için uzatılmış var mı?
Neyim? Var var. Hızlı çekim. Anlarsın.
Hmm. Burada gene susturucu var lan. Gel bunu sen al.
Tamam. E, iki seviye yelek var gel.
Hemen. Koş yere. Oğlum şaka gibi lan. Buraya atlayan adamların oldu. Kayboldu.
İşte abi anladılar Hakan'ın ilk videosu olduğunu. Çıktılar direkt.
<laughs> Tabii ki. O içeceği alırsın.
Ne vardı? Ağrı kesici.
Hı. Şunu alayım ya. Evet. Abi adam yok.
Kitim var mı?
Dört tane. Atayım sana ya. Yoksa.
Yo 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 var. Boş yere dedim.
He tam o zaman. Şaka gibi adam yok.
Ben burada çatıdan çatıya atlayıp tarzancılık oynuyorum.
Atla. Tutuyorum seni.
Oo, ki. Fucuk adam beni gördü. Kanka çatı dağda.
Ne?
Dağda. Üstte baya.
İşte bayağı
Tamam görmedi. Tamam görmedi görmedi görmedi. Üstte bana göre üç yüz beş tarafında iki kişiler hatta yukarı doğru koşuyorlar.
üç yüz beş.
Evet. Bir üstte dikkat et. Çıktığın an göreceksin.
Tamam gel. Abi eğim. Eğim yok.
Geliyorum.
Tamam öldüm.
Ya senin ben ya.
Öldüm. Eğim diye bir şey yok bende ya.
Lan ne yapıyorum ben ya?
Tamam.
Niye bu birden enerji geçti?
Güzel. Bence burada bitirelim.
Güzel değildi bu arada, bok gibi.